Sen acayip mi anlamadım sen ha. Ama bundan sonra neyse bir şey yok. Bir şey yok. Yok bir şey yok.
Hoş geldin Mehmet abi.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun abi?
Nasılsın valla?
Keyfin rahatın yerinde.
Lan Ahmet bir şey diyeyim lan.
Söyle abi.
Ahmet.
Hı.
Ahmet bir şey diyeyim sana.
Söyle abi.
Bak.
Heh.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle İbrahim abi.
Ahmet kardeş bak.
Heh.
Sen ama doğru söyle.
Söyle abi.
Sen evde yemek mi yiyorsun?
Mehmet abi tabii ki yiyorum abi.
Ha peki bana bak. Tam artık bir şey getirmeyeyim mi?
Yok getirme abi ya.
Ya
Rahatsız olma ya. Sağ ol Mehmet abi.
yani paran var.
Paranın dışında Mehmet abi.
Ne söyle? Estağfurullah söyle.
Yani
Bak şurada iki arkadaş gibi konuşuyorum sana.
ben sabahları kahvaltı yapmıyorum abi.
Ha peki tamam.
Heh.
Ahmet bak şimdi kardeş. Ben yengene konuştum ben. Söyledim ben söyledim. Ben söyledim ben. Sen söylemene gerek yok. İstersen bak sen söylersen de bir şey olmayacak bak. Çünkü yengem beni biliyor. Yengem çoğular hepsi biliyor. Sen söylemezsen de bir şey kalmayacak. Söylersen de ya söylersen de olur söylemez.
Yok.
Bak şimdi kardeş bak. Ben bak.
Lafını açmayalım istersen.
Yok ama bir dakika.
Lafını açmayalım istersen.
Ama bir dakika bir dakika. Bak çocuk arabası ayağıma geldi.
Mehmet abi.
Ayağıma, abla var ayağımın üstünden geçti. Ayağımın üstünden geçti. Senin peki Allah kapat gitsin.
Mehmet abi. Bu lafı kapatalım istersen.
Ahmet bir şey diyeyim sana.
Söyle abi.
Ama lan bak doğru söyle.
Heh.
Dur. Lan canı gönülden seviyorum beni.
Şüphen var.
Yok. Sordum sen.
Günaydın abi.
Şu ben bana sordum sadece. Ha çay geldi. Sen çekecek misin çay?
Bunu ben kendime söyledim zaten.
He tamam tamam.
Bir tane de Mehmet abiye getir abi.
He getir. Ahmet. Söyleyeyim mi lan?
Söyle, söyle abi.
Lan.
Heh.
Lan. Bana sen benim canımsın.
Hoş geldin.
He.
Terlemişsin.
Ahmet.
Su içinde kalmışsın.
Ahmet. Tuğçe'ye para verdim. Hepsini verdim.
Allah razı olsun.
Yengene verdim. Bütün hepsini verdim.
Tamam, iyi yapmışsın.
Kardeş ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Ahmet. Para saklanmaz.
Tabii para sağ çürür para. Çürür çürür.
Ha, bir dakika, bir dakika.
Heh.
Burada sana çok önemli bir şey.
Söyle abi.
Ahmet, yengem parayı ne yapıyor?
Heh.
Ha bir dakika, bir dakika. Benim çamaşırımı, ütümü, yememi, her şeyim var.
Heh. Heh. Heh.
Ha bir dakika, ha bir dakika, bak bir dakika burada duracaksın. Ben yengene desem ki sen de bana bir sigara parası vermez mi?
Tabii ki verir. Ben de veririm.
Sen vermem ne?
Feda olsun.
Heh, ha bir dakika, ha bir dakika. Burada sana çok önemli, burada.
Heh. Söyle abi.
Burada sana çok önemli bir şey. İnsanlar vermez mi dışarıda?
<laughs> Ama insanlardan istemek yoktu.
He yani
Doğru mu?
şey var, virüs mü var?
Yok, virüs yok diyor abi.
Ha ne ya ne?
Yani sen dilenci değilsin abi.
Ha ha.
Sen dilenci değilsin Mehmet abi.
Ahmet, Allah aşkına Ahmet be.
He, söyle abi.
Ahmet şöyle otur kardeş.
Söyle abi. He, oturdum abi.
Kardeş.
He.
Bak şimdi kardeş. Ben bu yiyeceği sana niye? Bir dakika.
Efendim abi?
Estağfurullah. Kardeş bu yiyecekleri niye getiriyorum ben sana? Söyleyeyim mi?
He.
Burada sana bir şey olmasını istemiyorum ben. Bak burada sana bir şey olmasını istemiyorum ben. Yaz bak sigara kullanıyorsun. Hadi ha şöyle bir şey.
Ne ölmeyeyim para kesilmesin diye mi?
Tamam. Ha. De ondan lan parası basın. Lan bana bak. Lan bana bak. Lan parası basın.
Ne abi sıkıntı ne?
Lan kardeş lan sana bir şey olmasın.
He.
Bak Ahmet ben sana bir şey ben var ya bir kardeşim lan var ya sana bir şey olmasın.
Allah razı olsun.
Lan parası basın.
Sağ ol Mehmet abi, sağ ol. Sen çok düşünceli bir abimsin.
Lan bak ha bir dakika.
Allah razı olsun.
Bak bir dakika. Ahmet bana vermişsin önemi yok. Önemi. Çok çok var ya çayını içerim siktir olup giderim.
Estağfurullah, küfür et.
Ha tövbe estağfurullah.
<laughs> Niye küfür ettin abi kendine?
Ha Ahmet bak kardeşim.
He.
Ahmet ben yengenle konuştum.
He. Bu konuyu kapat. O konuysa o konuyu kapat abi.
Dur bir dakika.
O.
Parayı matbaa mı basıyor?
He, matbaa bas.
Ha boyuyormuş.
He.
Tamam boyuyor.
Aynen, aynen.
Ama o buradaki burada matbaa burada. O sahteymiş.
He.
Sahte para.
Hangi sahte?
Burada matbaa var ya matbaa.
Benim verdiklerim mi sahte?
Değil değil. Sen değil sen. Senin paran helal para.
He.
Matbaa sahte para basıyormuş. Sahte.
Abi matbaa
Sahte para basıyor.
tabii sahte para basanlar var ama bu her gördüğüm matbaalar sahte para basmıyor.
Heh. Bir dakika iyi biliyor musun?
Tabii ki.
Yani gerçek gerçek.
Tabii ki. Ama bu sahte para da basan var tabii ki.
Çok gördüm ben, çok gördüm.
Sahte para mı?
Allah'ıma Allah belamı versin.
Allah Allah. Ne yazıyordu üzerinde?
Geçersiz. Bu kadar üstüne bak. Bak 200 200 üstüne geçersiz.
Helal olsun. Sana veren oldu mu Mehmet abi?
<laughs> Burada çok verdi.
Ayıp ama değil mi?
Ama var çok ama var ya.
Çok ayıp bir şey bu.
Ama var çok ayıp ha.
Bu kul hakkına geçer ha.
Bak çok daha çok ayıp etti. Çok çok ama var ya çok daha ayıp etti.
Çok yani hiç çok yani büyük bir ayıp olmuş Mehmet abi.
İnan var çok ama var.
Sana karşı bir saygısızlık olmuş.
Ha, evet evet.
Değil mi?
Ya, Allah'ıma.
Senin gibi bir adama. İbrahim Tatlıses miydi, Ferdi Tayfur muydu?
Ahmet. He şimdi açtıracağım ben sana.
Yok sen.
Döndüm durdum. Döndüm, döndüm durdum. Ben sana aç lan neşemiz yerine.
<laughs> Tamam açayım abi.
Ahmet, Ahmet lan Allah'ım Allah be.
Ya söyle abi.
Lan inan var ya. İçime doğmuşsun sanki. Ferdi Tayfur. İçime doğmuştu sanki.
Mehmet abi senden biraz alabilir miyim? Sen çok daha güzel söylüyorsun.
He Allah'ım.
Ben sana
Ha bir dakika Allah aşkına. Ahmet ya Ferdi Tayfur benden daha mı güzel söylüyor?
bakayım peçete varsa peçete vereyim Mehmet abi.
<coughs>
Mehmet abi sen daha güzel söylüyorsun abi ya.
He.
Ne Ferdi Tayfur'u? Yani sen söylerken karıncalar alkış çalıyor.
Lan çok yedim bir de.
Yine mi?
Allah'ıma.
Abi az önce Mehmet abi gelmemişti ben çay söylediğimde, biliyor musun?
Yo yo yo, estağfurullah olur mu?
Kusura bakmayasın, yorduk seni.
Ahmet.
Estağfurullah, ne demek?
Söyle abi.
Kardeş bir şey yapma. Ya benim zoruma gidiyor.
Ne abi?
Bana Memoş da yeter, yeter. Ne yapısı ya?
Ne diyeyim abi?
Memoş da yeter.
Şimdi evet.
Tamam bir dakika, bir dakika şöyle bir şey. Tamam ben senin büyüğünüm.
Evet.
Kardeş bir dakika, bir dakika kardeş benim zoruma gitti. Küçük küçüktür. Yani insan istem değil mi abi demek istemiyorum. Nedir ya?
Dayı diyeyim.
Ha, odur.
Ama ben eskiden sana Mehmet diyordum. Sen bana kızdın. Bana bundan sonra Mehmet abi de dedin.
Ha ama bir dakika ama bir dakika ama niye kızdım ben?
Hatırladın mı? Kızdın. Bana Mehmet deme dedin. Mehmet abi de dedin. Ben de sana bundan sonra Mehmet abi dedim. Doğru mu? Hata var mı lafta?
Evet doğru. Allah'ım seni korusun. Allah işin gücünü rast gelsin.
Bir dediğim bir dediğin tutmuyor.
İnşallah bir dakika bak lafım dedi. İnşallah var hepsini satarız. Gözüm gönlüm yok. Ben biliyorum bak. Ben var ne kadar kazandığını biliyorum ben. Biliyorum.
Ne kadar kazanıyorum abi?
Ne bileyim ne bileyim.
Ama biliyorum diyorsun.
Ama gördüm.
Neyi gördün abi? Mehmet abi şeyi söyler misin?
Gördüm parayı gördüm ben. Ha buyur abi.
Döndüm döndüm durdum.
Tamam işte beraber söyleyelim.
Mehmet abi şu an kayıttayız abi lütfen.
Tamam. Ha bana bak. Ben bir dakika. Dur bakalım.
Heh.
Dur bakalım Ferit abi benden daha mı güzel söylüyor?
Abi kesinlikle sen ya.
Bir dakika dur.
Söyle abi.
Buradan Azze Bucak anneme Allah rahmet eylesin.
Heh.
Hep Ahmet be şöyle bir beni gezdirsene.
Başım üstüne, baş göz üstüne emredersin.
Sıkıldım ben ha. Bak yengenle aramız çok iyi.
Aman ha bozmayın ha.
Ama yok.
Bozmayın ha. Mehmet abi o senin her şeyin ha.
Ahmet lan Ahmet lan sana bir şey.
He.
Hakikaten yengeni iyi.
İyi insan Mehmet abi. Kötü diyen yok zaten.
He Allah'ın Allah'ıma.
Sen kötü diyorsun. İyi yani yenge dört dörtlük.
Ahmet tamam şarkı söyleyeceğim Ahmet. Şarkı Ahmet çocuklar nasıl?
Ellerinden öper iyiler.
Ahmet bir şey diyeceğim sana.
Ha, söyle abi.
Ama delikanlı gibi lan. Yengenin kalbini kırma. Allah için yalvarırım sana. Bak yok gel hanım tutun.
Kırdım mı ben? Ben yengenin ben hiç yengenin kalbini kırmadım.
Kırma ya. Bak yapma. Ha yok değil mi?
Kırmam da.
Sen hanımın hanımı kırma. Kırma Ahmet.
Ha, benim hanımım diyorsun ha.
He bak kalbini kırma Allah için. Bak gel bak ayağını altına öpeyim.
Mehmet abi. Yok Mehmet abi.
Bak lan gel ayağını altına.
Ya, yok Mehmet abi.
Ama kalbini kırma.
İnsan sevdiğini kırar mı?
Ahmet lan kavga ettirme.
Ya ben eşimi seviyorum.
He, he.
Ya Mehmet abi.
Kalk kardeşim.
Ya Mehmet abi. Sen sevmiyor musun yengeyi?
Ahmet bana tabii Ahmet ben bana.
Seviyor musun, aşık mısın?
Seviyorum Ahmet seviyorum.
Ha, aşık değilsin yani.
He aşığım he. Aşık. Ne Ahmet seviyorum.
<laughs> Pek inandırıcı olmadı ama.
Bana seviyorum.
Tabii seveceksin Mehmet abi.
Seviyorum vallahi.
Mehmet abi.
Nasıl vallahi?
Beyaz atletin çok yakışmış yine.
He.
Şey diyecektim.
He.
Abi şeyi söyleyecektin. Döndüm döndüm unuttun ha.
He diyorsun Ahmet. Bir dakika Ahmet. Kardeş ne gibi sen burada kızıyorsun? Ne gibi? Söyle bak. Lan söyle ben hatamı düzelteyim ben. Ne gibi mesela söyle ben. Ne yapıyorum mesela neyi?
Mesela Mehmet abi kimseden yok ara onda önemli değil.
Ha, arıyorum diyorum. Onu bıraktım.
Onu bıraktın <laughs> aynen.
Bıraktım ha. Şimdi Ahmet abi bak.
Mehmet abi şeydi.
Abi buyur abi.
Sadece hani
Bak ama söyle ben hatamı düzelteyim. Bak. Söyle ben ona göre düzelteyim ben.
tamam tamam Mehmet abi.
Ben iyi ki kendimi düzelteyim ben.
Tamam. Mehmet abi insanlardan para istemeyelim.
Söyle abi neyi? Ha bir dakika ben istemedim.
Bu bir.
Kendisi veriyor.
Mehmet abi.
Ama birisi sana para verse almaz mısın?
Mehmet abi.
Kendi veriyor.
Mehmet abi. İstemeyelim diyorum.
Ama ben istemiyorum Ahmet.
Tamam abi.
Ahmet abi bak. Kardeş bak burada nimet var. Bak ben var ya hayatta bak ben yalan istemem. Hayatta ben ağzımla istemem. Kendisi veriyor, kendi verdi. Durdum orada kendisi verdi.
Mehmet abi tamam.
Ondan sonra
Ama canını sıkma, canını sıkma. Ne şey?
kadınlara sen laf atmıyorsun.
Evet tamam.
Atmayalım.
Evet ha.
Atmayalım. Çünkü sen ne kadar şerefli, ne kadar namuslu, ne kadar temiz kalpli bir insan olduğunu ben seni biliyorum.
Ha değil mi?
Tabii ki. Onu da yapmayalım, olur mu abi?
Tamam tamam.
Ondan sonra ben seni daha, daha çok, şimdi bu kadar seviyorum ya, şimdi daha çok severim.
Ha peki bir dakika. Bir dakika Ahmet.
He abi.
Yani bana bak. Lan yani çok mu değerli? Çok yani değerli mi yani?
Ne abi?
Yani o kadar değerli mi yani bir kadın değerli mi?
Mehmet abi
Ama dur, konu değildi. Dur bir dakika.
kadınlarımız tabii ki değerli. Şimdi he.
Ama yok öyle değil, öyle değil. Lan yani bana ben ha bir dakika.
Mehmet abi o konuları kapatalım.
Yani bu kadar düştüm mü lan ben?
Laf sen adamın kralısın.
Bu kadar mı düştüm?
Çünkü sen düşmezsin. Çünkü sen Mehmet abi işin olmaz senin.
Ha ha ha.
Senin işin olmaz.
Ha Ahmet değil lan, öyle değil. Lan o kadar yani ben düştüm mü?
Yok.
Bak ne kadar lan.
Tabii ki.
Bak ne kadar bir şey.
Tabii ki. Tabii ki.
Ne kadar.
Tabii ki.
Bak hepsi anamız bacımız.
Tabii ki.
Ama Ahmet.
Mehmet abi Beşiktaş şampiyon oldu.
He yenge beraber seyrettik he.
İzlediniz mi? Vallahi mi? <laughs> Sen hangi takımlısın dayı?
Beşiktaş Antalya.
He.
Beşiktaş Antalya.
Evet Beşiktaş. Sen hangi takımlısın?
Kaç üç tane üç mü dört tane anlattık ne?
İki tane Mehmet abi.
He iki tane seyrettim ben.
İki tane. He.
Ben de seyrettim. Saat gece 12 1'e pardon özür dilerim.
Önemli değil.
Konuşurken tükmüm çünkü şey alıyor.
Yok. Önemli değil.
Tam bari yutayım yutayım.
<laughs> Alıştım artık.
He yutayım.
<laughs> Söyle abi.
Ahmet Antalya Beşiktaş maçı.
Sen izledin mi maçı?
Evet.
He.
Sergen şeyi bıraktı.
Neyi bıraktı?
Şu anda antrenör oldu. Sergen bıraktı şeyi.
He, eskiden futbolcuydu. Evet, evet, evet.
Evet. Şu anda bıraktı.
Sergen Yalçın 7 yıldır, 8 yıldır antrenör Mehmet abi.
He. Gördüm. Bayağı da yaşlanmış.
Yok normal Mehmet abi.
Yunlar normal, normal.
Normal. Yine senden genç.
Şey seyrettin mi sen?
<laughs> Neyi abi?
Fanatik bayağı güzel insanlar var, güzel insanlar çıktı akşam.
Spiker.
Türbün dolu türbün seyrettin mi?
He dün tribünde bin Beşiktaşlı var Mehmet abi.
Bak. He.
Fazla kişi almadılar virüsten dolayı.
He, tamam.
Ama tribün vardı yani.
Evet ha bir dakika.
Özlemişiz.
Evet. Çok da dürüst insanlar. Çok da güzel, çok da Allah kalplerine göre versin. Çok da. Çocukları gördün mü? Evet.
He çocuklar da vardı ya.
Çok güzel. Allah'ım hepsini korusun.
Amin abi.
Yani var ya çok temiz kalpli, çok iyi insanlar. İyi insanlar.
Aynen abi. Aynen. Senin gibi sana çekmişler.
Bu evet. Ben var hayatta ben kalbimi bozmam, kalbimi bozmam.
Evet abi.
Bu Antalya konuk takım. Yani Beşiktaş'ı Antalya konuk etti. Konuk. Evet.
Evet.
Evet. Beşiktaş'ı Antalya konuk etti.
Evet. Yok Antalya Beşiktaş'ı konuk etti.
Pardon. Antalya Beşiktaş'ı konuk etti.
Evet.
Ama şöyle bir şey. Antalya'da Antalya kendi evinde Beşiktaş konuk edecek. Beşiktaş da Antalya konuk edecek kendi evinde. Evet.
Evet, evet, evet.
Ha Mersin Mardan bana Mersin Mardan ne oldu?
Mersin İdman Yurdu Mehmet abi ismini değiştirdi.
Üçüncüye düştü.
Şu an İçeri İdman Yurdu oldu.
Tamam.
Ama güzel
Ben yengenle konuştum. Stadyum buradan yok. Bir dakika ben konuştum yengenle. Stadyum burada yok. Nerede Ahmet Mersin?
Mehmet abi seninle gittik ya seninle yukarıya Mehmet abi hatırlıyor unuttun mu?
Abi yok nerede? Tamam.
Orası işte Mersin İdman Yurdu Stadyumu.
Ama ben orada maç görmedim. Ya maç yok.
Sen gitmiyorsun ki Mehmet abi.
Maç olduğu zaman ben seni götüreyim mi? Gidelim mi?
Ha gidelim ya. Vallahi gidelim.
Tamam. Tamam.
Elimizi, çevremizi, çekirdeğimizi alak. Ekmek sucuk, ekmek sucuk.
Aynen.
Yiyeceksen ye. Gözüm gönlüm yok.
Ekmek sucuk değil de erik önemli.
Vallahi ben de yerim. Vallahi ben de yerim.
Doğru söylüyorsun. Tuz mu? <laughs>
Balık ekmek yedim ben, balık ekmek. Balık ekmek.
Afiyet olsun. Statta mı?
Yok evde evde.
He.
Balık ekmek.
Afiyet olsun Mehmet abi.
Balık ekmek. He, bak ben var ya. Dur bir dakika. Yani şöyle bir şey. Yediğin söylenmez de.
Ya yine de biz söylemiyoruz.
Bir dakika.
Sohbet ediyoruz.
Ama bir dakika. Sen benim arkadaşım niye ben sana söylüyorum?
Evet abi.
Bak ben sen niye gideyim ki ben sana? Belki iştahlanırsın.
Evet.
Belki iştahlanırsın sen de yersin.
Yemek yersin ha.
He işte ha.
Kuru kuru kemiksin.
Kardeş bak iştahlanırsın belki senden canı çeker.
<laughs> Beni iştahım getiriyorsun.
He.
Ama şu an canım balık ekmek çekti mesela. Sen lafını açtın.
Arayayım.
Hadi, hadi al da gel abi.
Arayayım ama şu, burada yok, burada yok.
E niye benim canım?
Benim mahallemde var.
E niye benim canımı çektiriyorsun sen şu an?
Ha bak değil mi?
Tabii ki. Bak şu an canım çok balık ekmek çekti.
Değil mi? He, tamam.
Ne yapacağım ben? Şu burnundaki teri de sil abi.
Daha Bismillahirrahmanirrahim.
Üstteki.
La ilahe illallah. Ha Ahmet'im.
Heh. Söyle abi.
Kerebiç vardı.
Oo. Ama sen bir şey unuttun.
Bir dakika. Ne?
Döndüm durdum.
Söyleyeceğim. Kerebiçi tam bir kere doydum ben, doydum. Doydum dolaba koydum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun abi.
Abi.
Kerebiç neyden yapılıyor Mehmet abi?
Abi baba. Ahmet abi. Abi kerebiç 20.
He.
Ben bunu ATV'ye çıktım ben.
He biliyorum.
Mudat camı sonra şey çekti beni. Mudat camı. Spiker çekti.
Spiker çekti. He.
Ben ATV'ye çıktım ben.
Sen o zamanlar simit satıyordun.
Evet ha ATV'ye çıktım ben.
Aynen.
Sordu bana Mehmet Bey dedi kerebiç neden yapılır? Dedim kerebiç irmik tatlısı var ya ondan yapılıyor. İyi bak abi bak çok basit. İrmik böyle şey yapıyor sıkıyor böyle sıkıyor. Şey gibi köfte var ya köfte.
Sıkıyorum. Evet. Evet. İçli köfte gibi.
Hani ha içli köfte yaptın mı etli yaptım yenge yapmıştır. İçli tamam.
Yaptı tabii ki.
Kerebiç böyle sıkıyor.
Evet.
İçine cevizini doldur ceviz. Cevizini doldur böyle sıkır sıkır.
Onun fıstıklısı da var ama.
Evet, evet hem fıstık hem şeyli.
He, aynen.
Böyle şeye tava dolduruyor, fırına atıyor.
Ne güzel.
Benim Kazım eniştem ne yapıyor? Benim eniştem ne yapıyor? Evet. Evet.
Bir de beyaz köpükten koyuyor üzerine.
Evet, ben Süleyman eniştem de sattı. Süleyman Mustafa.
Oo. Mehmet abi canımız çekti şimdi niye lafını açtın ya?
Ama Süleyman çok çok sattı ha, çok.
İş rast gelsin. Mehmet abi de canımız çekti yani.
Çok.
Bizi iştaha getirdin sen şimdi. Ben nereden bulacağım şimdi?
İyi, alayım sana, alayım.
Al gel abi.
Ne? Alayım.
Al abi.
Bu alayım valla.
Al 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 abi.
Vallahi.
He al al gel abi.
Kerebiç bir dakika.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Beyter, lan buralar, burada kerebitçi var mı kerebitçi?
Selam.
Biraz uzaklara var biraz.
Dur, çok mu çok mu uzak?
Abi benim canım çekti. Yapacak bir şey yok abi artık.
1 kilometre uzaklıkta var.
Nasıl yanından bir dakika ya dur. Bir dakika.
Benim artık canım çekti. Yapacak hiçbir şey yok. Artık alacaksın artık.
Tamam alayım mı? Alayım mı?
Alacaksın. Şaka yaptım. <laughs> Şaka yaptım.
Vallahi.
Vallahi Allah'ını seversen.
Allah mı?
Şaka yaptım.
Vallahi bak.
Seni denedim.
İşte burada, işte lan işte burada.
Seni denedim. Seni denedim.
Ha niye mi niye? Lan alayım mı?
Seni denedim. Bak açık açık söylüyorum. Seni denedim.
Ha lan Ahmet.
He.
Yengen diyor ki Ahmet diyor sen deniyor diyor. Lan doğru mu? Bak gör bak.
Ya yenge çözmüş işi.
Bak gözde ha.
Ya yenge vallahi her şeyi biliyor maşallah.
Mehmet sen deniyor diyor. Bak Ahmet fenasın lan. Sen deniyor diyor ha.
Ben mi fenayım sen mi acaba?
Ya vallahi ikiniz de yamansınız. İkiniz de yamansınız. Yengene sen yamansın. Bak dedi ha, ama sen deniyor diyor.
Vay Mehmet abi.
Ama lan fenasınız ha.
Alem adamsın ya.
İnan var yengene sen fenasın. Dedi ha bana.
Sen zaten sütten çıkma ak kaşıksın sen.
Sen Ahmet diyor deniyor. Sen.
Pırıl pırılsın.
Ya çocuk gibiyim, çocuk gibiyim ha.
<laughs>
Şöyle ben bak ya. Dedi ha. Yenge dedi Ahmet diyor sen deniyor diyor.
Denedim.
Bak değil mi? Acaba hakikaten alacak mı almayacak mı?
Ya helal olsun sana. Baktım alacak mı almayacak mı?
Verecek mi vermeyecek mi?
Verecek mi vermeyecek mi?
Ha bak değil mi?
Yani. Bir 5 lira versene abi.
Benim.
Toplamışsın ya yolda gelirken.
Ya değil bir dakika bir dakika.
Güzel.
Ha bir dakika bir dakika.
He.
Vallahi ben istemedim.
He. Küfür etme tamam.
Oruç bak.
Küfür etme.
Ha yok vallahi ben istemedim.
Hayır. Küfür yok. Küfür yok.
Ha.
Lütfen. Teşekkür ederim.
Lan siftah ettin mi sen?
Aleykümselam da hoş geldin. <laughs> Gel dayı.
Ahmet sen siftah ettin mi?
Mehmet abi siftah mı?
Dur. Al istemiyorum.
Oo.
İstemiyorum.
Yemeği doğrultmuşsun.
De bana bunu biri verdi burada verdi. Bunu biri verdi. Ha bak bak.
Mehmet abi helal olsun sana.
Ha bak bak bak. Bak.
Ama al paranı cebine koy tamam.
Yok niye?
Al cebine koy. Al.
Niye? Niye? Sen olsun.
Ben şaka yaptım. Denedim seni.
Lan sen olsun.
Ben seni denedim. Al cebine koy.
Ben ne yaptım?
Ama yere bir 50 kuruş at, bir siftah al 50 kuruş.
Ne niye?
Sadece 50 kuruş.
Yeter mi?
Yeter.
He? Ha, ya Allah la ilahe.
50 kuruş. Ya Allah ya.
Tamam yeter lan yeter mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Bir dakika yeter mi?
Mehmet abi siftah için bir bozuk para tıngırtısı yeterlidir.
Tamam bak bana bunu alayım kalsın mı? Kalsın mı?
He?
Alayım kalsın mı? Kalsın mı?
Al tabii. Al cebine koy. Al.
Bir dakika bir dakika cebime mi koyayım?
Al cebine koy. Al cebine koy.
He?
Al cebine koy.
Ne yapıyorsun ya?
Al cebine koy parayı.
Temiz bak temiz. Temiz.
Hey maşallah.
Ya tamam koyalım.
İpo'dan çıkarttın. Allah esirgesin.
He he.
Koy cebine, koy cebine Mehmet abi. Kimse istedin verme senden para.
Şey, ha niye?
Verir misin sen kimseye para?
Hak etmez ki hak etmez. Hak etmez.
<laughs>
Lan millet ne kadar iyi, millet ne kadar yaman olmuş ya. Ne kadar yamanlaşmış ya.
Değil mi Mehmet abi?
Hadi lan millet ne kadar yaman olmuş böyle ya.
Bir tek sen akıllısın.
Ha döndüm durdum.
He unuttuk ya. <laughs> Mehmet abi sandalyeyi çıkarsana dayıma versene onu.
Nereye?
Bu tarafa doğru tekle.
Şöyle koy şöyle.
Ama böyle itirenmez ki. Böyle itirenmez ki.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Otur dayı. Mehmet abi hala alabilir miyim o şarkıyı?
Tamam açık mı?
Açık.
<clears throat> Döndüm, döndüm durdum.
Baştan al, baştan, baştan, baştan.
Tamam.
İlk baştan başlayalım.
Döndüm, döndüm durdum. Döndüm, döndüm durdum. Ben sana döndüm durdum. Ben sana döndüm durdum. Döndüm, döndüm durdum. Döndüm, döndüm durdum. Ben sana döndüm durdum. Ben sana döndüm durdum. Hey hey.
<laughs> He, he daha bitmedi mi?
Dur dur. Dağlar, lan bitmedi.
He. <laughs>
Dağlar aşamadım, yollar aşamadım. İsyan ettim sana duyuramadım. Aa, aa, Döndüm, döndüm, biliyorum, biliyorum. Döndüm, döndüm durdum. Ben sana döndüm durdum. Ben sana döndüm durdum. Hey. Ya, şarkı tamam da ama tamam da tam ama şarkı tam bitmedi işte, bitmedi ki.
Helal olsun Mehmet abi. Bravo. Mehmet abi bir de evet abi şey değil. Bitti işte abi.
Ama tam ama bir dakika, tam olarak bitmedi ki.
Bir de İbrahim Tatlıses'i gelmezseni söyler misin Mehmet abi?
Heh. Şey mi yeni parçası.
Yeni yaptı parçasını, evet.
Yeni parça, bir
Evet.
Ya sen ne yaptın canım?
dakika dur. Şey ya o şey.
Bayram mübarek olsun. Geçmiş bayramın.
Evet.
Sağ ol canım.
Bir dakika lan, ama tamam mı? O şarkı yeni yeni. He. Ölsem mezarıma he.
He, gelmesin.
He bir dur, bir dakika dur.
He.
Gelmeyin le gelmeyin. Ölsem mezarıma gelmeyin. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin. Gelmeyin le gelmeyin. Ölsem mezarıma gelmeyin. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin. Gelmeyin le le.
<laughs>
Ya tamam bak ben unuttum. Abi ama bir dakika Ahmet, şarkı tam bitmedi.
Yok hatırladım abi. He.
Bak burada geziyorum. Bitmedi şarkı.
Kesme abi, uzat.
Abi he.
Uzat abi.
Kardeş şarkı bitmedi. Bitmedi, şarkı bitmedi ya.
Ağzına sağlık, nefesine sağlık, yüreğine sağlık Mehmet abi.
Bak ama bak ama Ahmet tam bak tam oturttu. Şarkıyı oturamadım ben. Abi bitmedi, şarkı bitmedi ya.
Bir daha söyle abi, başa alalım.
Gelmeyin le gelmeyin. Çay buz gibi oldu ha.
Bir şey olmaz abi.
Gelmeyin le gelmeyin. Ölsem mezarıma gelmeyin. Ne arayın ne de sorun. Ölsem mezarıma gelmeyin. Bir dakika ama tamam da. İbrahim Tatlıses şöyle diyor. Çiyan mı bir şeyler diyor ama anlamadım. Çiyan mı bir şey dedi ben.
Ne?
Lan bir şey dedi, ben çıkaramadım ben.
Şimdi bak sen o şarkıyı bir dinle.
Ha değil bak dinle.
Dinle, dinle.
Ha bak dinle.
Öğren, söyle.
Çiyan mı bir şey diyor, ben çıkaramadım ya.
Bir bakabilir miyim bir daha bir şey açar mısın dayı bir zahmet?
Ha bir dakika.
Google açar. Ben de merak ettim.
Ha bir dakika ya, ben anlamam kardeş ya.
Ben de dilimin ucunda, ben de unuttum.
Ha bir dakika, abi bir dakika açacağım.
Ben de dilimin ucunda unuttum Mehmet abi.
Bak ha kardeş bir dakika ben. He dayı sen doğrusu bu ezberleyi dilimi söyleyemedim ben.
He.
Nereye yazıyor dayı? Şuraya mı? Ha.
Dayı çay içer misin çay?
Yok.
Çay çay. Niye?
Ben gideceğim.
Otur lan, çay buz gibi oldu.
Çarşıya.
Ya tam.
Ahmet ne yaptın ya?
<coughs> Ya dayı.
Çok şükür dayı.
Dayı.
Sen nasılsın?
Dayı. Bana bir şey diyeyim ben sana.
Hı.
Ya ekmeğimize bakın. Ekmeğimize bakın.
Aynen aynen.
Abi ekmeğimize bak aman. Abi ya bir şey mi sana be? İbrahim Tatlıses bu kelimeyi niye kullandı? Dedi hocam dedi hepimiz öleceğiz. Niye kullandı?
Ölüm yakın ondan diyorum.
Ya korkuyor mu?
Ölüm yakın.
Korkuyor.
He.
Korkuyor.
Ya daha bir şey ama doğru söyler misin? Bu hocalar Allah Ekber diyor. Hep söyleyecek mi? Bir Allah için bak, Allah için. Bak yalvarıyorum sana.
Aynen öyle doğru.
Onlar da mı ölecek?
Tabii canım.
Bu bütün hocalar.
Kimse kalmayacak.
Ya senin ben bir insan mı? İnsan mı?
Bulamadım.
Öyle mi?
Telefona yabancıyım ya. Mehmet abi.
Ahmet lan bu hocalar ölecek mi?
Tabii ki ölecek.
Hani Allah ölecek mi?
<laughs> Ne diyor hoca, ne diyor? Hangi hoca?
Ha Allah Ekber diyor, Allah Ekber, Allah Ekber.
O kalın sesli hoca mı? Ne diyor?
He, hepsi hepsi.
Ne diyor mesela?
Allah Ekber, Allah Ekber.
He.
Allah Ekber, Allah. Tabii ölecek mi lan?
Tabii onlar da ölecek Mehmet abi.
Tabii sen doğru mu söylüyorsun?
Tabii ki. Niye evet. Mehmet abi onlar insan değil mi?
He.
Sen onları nasıl ölümsüz mü görüyorsun onları?
Ya senin benim gibi mi?
Tabii senin benim gibi.
Ha, ama bir maaş alıyor, maaş alıyor, maaş alıyor.
He? Tabii.
Devletten, devletten onlar maaş alıyor.
Tabii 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 tabii. Tabii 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 tabii.
Onlar
Babam söyledi, babam söyledi.
Tabii.
devlet memuru.
Tabii.
He he.
Mehmet abi video izledikleri için teşekkür et.
Devletten onlar maaş alıyor.
Kapatalım Mehmet abi.
Bana güzel güzel ama güzel bir şey çıktı mı?
Oldu oldu. Oldu oldu oldu.
He.
Oldu. Sen konuşmasan senin olduğun her kare güzeldir Mehmet abi.
Kardeşim, bana arkadaşlar buradan videoyu izlediğiniz, bir dakika ya.
Teşekkür eder misin?
Arkadaşlar buradan videoyu izlediğiniz için Allah sizden razı olsun.
Kanalımıza.
Kanalımıza abone olun. Like ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.
Sizin güzelliğinizi.
Nasıl? Deme.
<laughs> Sizin yok sizin abi sizin he.
Deme şu zoruna gider ha. Zoruna gider. Sizin güzelliğinizi, sizin sempatinizi, sizin sevginizi istiyorum. Yardım etmek isteyen edebilir.